Burası Lübbey, terk edilmiş bir yer. Yamaç olduğu için burada ekip biçme çok zor oluyor. Çamyayla'ya yukarıya çıktılar. Orası düzlük olduğu için orada ekip biçiyorlar. Ama gene evlerinden kopamıyorlar. Kış oldu mu geliyorlar. Ben olsam ben de gelirim bu kadar havası güzel olan bir yere. Yani gelinir değil mi?
Evet.
Burada her şey doğal. Kantoron gördüm orada. Kantoron çiçeğiyle.
Evet, buradan dağdan topladık.
Onun da yağını mı çıkarıyorsunuz?
Yağını çıkartıyoruz, çayın içerisine böyle birazcık atıyoruz. Evet, rahatlıyor, rahat uyku için.
Atıyorsunuz, tamam. Ama ben onu denedim biliyorum. Çok iyi geliyor ağrılara da sürdüğün zaman.
Evet, evet, evet.
Çok iyi geliyor kantaron yağı. Saça da çok faydalı.
<laughs> Evet, her şeye faydası var.
Onu da her şey, her şey.
Yaraya, bereye, her şey.
Evet, biraz yara oldu mu?
Mideye. Kekik de var oranın içerisinde. Hem dağ keki hem normal kekik.
Ay ne güzel.
Evet, köyden faydalanıyoruz.
Ama kurumamış. Daha ne olsun? En doğal, iyi gıda veren malzemeler bunlar.
Evet, evet, evet. Burada dağlar çok bereketli. Somak suyumuzu kendimiz yapıyoruz. Ekşi oluyor, kantaron yağımızı, kekik iki çeşit hatta. Gerçek kekik var, bir de dağ kekiği var. Yani doğal yaşam burası çok güzel.
Lübbey nereden geliyor kökeni?
Şimdi büyüklerimiz şöyle anlatıyor. Sardes, bu beylik zamanında Sart Kralı'nın oğlunun köyüymüş. Kendi ismi de Lüp'müş.
Hı.
Lüp Bey, köyün ismi de Lüp Bey kalmış.
Ha, oğlunun adı.
Oradan, evet, oradan esin. Buradan Selçuk'a, Selçuk'tan buraya konaklama gibi buradan Sardes'e gidiliyormuş.
Ha.
O yüzden Lüp Bey kalmış bu köyün ismi.
Ha. Yani asıl Lidyalılar.
Evet, evet, evet.
Tamam, Lidyalılar zaten aşağıda deniz kenarında da var Lidyalılar.
Evet, evet, evet.
Evet, biliyorum, oraları da gezdim. Lidyalıların kökü burası esas.
Evet. Köyde bizden başka kimse yok. 3 kişi sayılırız şu anda. Annem, eşim ve ben. Issız bir köy. Zararsız hayvanlar var. Hani sansar, tilki, kendi kedilerimiz var. Buralara da köpekler atıyor. Onlara da sahipleniyoruz. Reçellerimizi, salçalarımızı, her şeyleri kendimiz yapıyoruz. İş bitmiyor. Eşimle diyoruz ki bugün günlerden ne dediğimiz çok oluyor. Severek yapınca yorulmuyor galiba insan. Yorulduğumu hissetmiyorum.
Gönülcüğüm çok güzel sofra hazırlamışsın. Ne kadar güzel hepsi birbirinden değerli.
Canım benim. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olasın. Ama hakikaten buranın kahvaltısını herkes çok methediyor, çok beğeniyorlar. Doğayla iç içe olması ayrı bir güzellik.
Evet.
Burada kendimi çok iyi hissediyorum. Kan mı çekiyor, ne oluyor?
Çekiyor.
<laughs> Fazla da yapamam. Yeşil başlı göl ördek uçar gider göle karşı. Eğricesin tel tel etmiş döker gider yare karşı. Telli durnam sökün gelir, inci mercan yükün gelir. Elvan elvan kokun gelir, yar oturmuş yele karşı.
Ormanı, zeytini, çiçekleri, her şeysi dağ kokuyor mis gibi.
Mis gibi.
Mis gibi dağ kokuyor. Ne güzel. Gönülcüm, neler var kahvaltıda bize söyler misin?
Reçelleri hep kendimiz yapıyoruz. Reçeller var 3-4 çeşit.
Tamam.
Patates kızartması yayladan alıyoruz. Köy yumurtası, bazlamamız, balımız, zeytinler kendimizin.
Oh, oh, oh. Evet.
Ev ekmeğini de kendim yapıyorum.
Ha, çok güzel ama.
<laughs> O şekilde her zaman buyursunlar gelsinler.
Bayağı da güzel. Ev ekmekleri pek böyle beyaz olmaz. Ama sen bayağı güzel düşürmüşsün yani. Öyle derler değil mi?
<laughs> Alıştık artık.
Güzel düştü.
<laughs> Güzel düştü diye.
Güzel düştü. Ha, güzel düştü.
Evet. Üçgen böreğimiz var.
Yağlı pide.
Evet.
Bu yağlı pidenin özelliği tereyağla yağlanır. Üzerine peynir atılır. Düğünlerde de gece yarısı bundan böyle yaparlar tepsi tepsi. Gece düğünden sonra yerler. Adettir yani, tepsilerle gelir bu.
Evet.
Biliyorsun değil mi?
Tabii tabii.
Tabii ben de biliyorum, küçüklüğüm hep Ödemiş'te geçti.
Ödemiş'te geçti.
Ama küçüklükte görülen şeyler hiçbir zaman unutulmuyor.
Unutulmaz.
Akılda kalıyor yani.
Evet.
Çok güzel, hepsi birbirinden güzel. Köy yumurtası zaten kırmışın.
Evet.
Pek güzel.
Biber sosumuz biraz hafif acılı.
Oo ne güzel.
Onu da odun ateşinde yaptık.
Tamam. Biraz sonra yiyeceğiz inşallah, Allah nasip ederse.
<laughs> İnşallah. İnşallah.
Çok güzel peynirler de köy peyniri.
Tabii.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Ama tulumda mı yapıyorlar acaba?
Evet, evet. Tulum var. Bir de köy peyniri, inek peyniri var.
Ha, tulum. Köy peyniri tabii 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 çok güzel.
O şekilde.
Hepsi birbirinden. Bal zaten petekli.
Yani.
O da ayrı güzel. Zeytini zaten siz yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Ha, yeşil de var. Ödemiş'in meşhur patatesi. Hakikaten lezzeti bir ayrı oluyor. Ama bizim Ödemişliler böyle kayrak kayrak yaparlar.
<laughs> Evet.
Öyle pişirirler böyle. Kavlar. Biraz ince yaparsan daha tıkır tıkır olur.
Çıtır tıkır olur, evet.
Kalın yaparsan daha pişer ama o bu zevki vermez değil mi?
Zevki vermez, evet, evet.
Tabii inşallah.
Ortası olması daha güzel.
Tamam. Bu patates ama kompir deniyor.
Kompir.
<laughs> Kompir. <laughs> Şimdi resim çekerken de kompir de kompir ki o zaman güzel çıkıyormuş <laughs> ağzı.
Ay ödemiş.
Öyle diyor bizim yerliler.
Kompir, ay evet, evet.
Kompir deyin gari diyor.
Kompir.
<laughs> Kompir deyin. Ben çocukluğumda hatırlıyorum. Odun ateşi yaparlardı.
Evet.
Kara tavamız vardı, kulplu.
Evet. Evet.
Onu koyarlardı. Ondan sonra böyle keserdi annem dilim dilim. O kara tavanın içine atarlardı odun ateşinde.
Odun ateşinde zeytinyağlıyla.
Odun ateşinde çok güzel oluyor zeytinyağında. Hakiki zeytinyağı. Şöyle çiçek yağı falan koymazlar bizde.
Tabii tabii. Eskiden kullanılmaz ki şimdi biraz biraz kullanılmaya başladı.
Ha, işte karıştırıyoruz ağır olmasın diye.
Evet. Ağır olmasın.
Halbuki zeytinyağı çok şifalı zeytin.
Çok güzel oluyor. Şimdi tadını göreceksiniz, daha güzel oluyor.
Biliyorum biliyorum, biraz sonra tadacağım, içim bunda hep. Zeytinyağı Ödemiş için çok değerli, çok kıymetli. Her yemeklerini zeytinyağından yaparlar. Ben şahsen öyle yaparım. Zeytinyağlı yemekleri de, hatta etli yemekleri de biz zeytinyağı koruz. Ekmek dolması da meşhurdur Ödemiş'in. <laughs> Ben onu da yaparım. Anneannemden öğrendim.
Evet.
Hakikaten çok güzel oluyor. Yuvarlak ekmek oluyor. Ortasını açıyorsun.
Ortasını oyuyorsun, güzelce bir kenara koyuyorsun. Biraz kıymayla kavururken soğanını efendim, karabiberini, her şeysini koyarken ekmekten de koyuyorsun, çeviriyorsun. Ekmeğin içini tekrar dolduruyorsun. O kavrulmuş kıyma ve baharatıyla beraber istediğin baharatı koy.
Evet.
Dolduruyorsun ve böyle dallardan çubuk buluyorsun. Altına tencerenin koyuyorsun ki ekmek yapışmasın diye.
Yapışmasın.
Evet, ağzını da kapatır.
Çok iyi, çok iyi biliyorsunuz.
Anladın. Pişiriyorsun. Pişirdikten sonra da sarımsaklı yoğurt. Üzerinde kırmızı biber böyle cihaz diye. <laughs> Vallahi canımız çekti.
<laughs> Canımız istedi değil mi? Bilseydim yapardım.
Ama ben dayanamayacağım, bunu yiyeceğim vallahi. İnan ki çok güzel.
Afiyet olsun.
Ödemişim patatesi de.
Bir yanımcım afiyet şeker olsun.
Kayrak kayrak keseceksin bunu. Yoksa güzel olmaz bak, ince ince. Kayrak kayrak. <laughs>
Afiyet şeker olsun bir hanım, canım benim.
Gönül teşekkür ederim. Çok güzel hazırlamışsın. Eline koluna sağlık canım.
Afiyet olsun. Canım benim.
Nasibin bol olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Allah.
Şereflendirdiniz. Ben çok teşekkür ederim.
İnşallah. Bana da tahta evlerden bir nasip olsun inşallah da alayım.
İnşallah, inşallah.
Alayım. Oyalı da yazma başında, oyaları kaşında, yeter beklettiklerin, çeşmelerin başında. Yeter beklettiklerin, çeşmelerin başında. Eğmeli yavrum eğmeli, fistan yere değmeli. Bir yiğidin sevdiği dünyalara değmeli. Bir yiğidin sevdiği şu bir giye değmeli.